OyuncuRuhu YouTube kanalından selamlar. The Game Awards iki bin yirmi beş gecesinin en beklenmedik ve en şok edici duyurusu bir hayatta kalma efsanesinden geldi. Endnight Games, The Forest ve Sons of the Forest serisinin devamı olan Forest üçü tanıttı. Ancak sıkı durun, çünkü fragman bize serinin bugüne kadar gördüğü hiçbir şeye benzemeyen bir dünya vaat ediyor. Forest artık sadece balta ve ağaçlardan ibaret değil, işin içine bilim kurgu girdi. Forest üçün duyuru fragmanı izleyen herkesi afallattı. Çünkü gördüklerimiz Sons of the Forest'ın kaldığı yerden çok daha farklı bir yere doğru gidiyor. Yeni görsel stil. Birinci şahıs kamera açısından gördüğümüz oynanış görüntüleri şimdiye kadarki Forest oyunlarına kıyasla çok daha farklı ve yüksek teknoloji içeriyor. Teknolojik eklentiler. Ana karakterin üzerinde omuza monte edilmiş yüksek teknolojik bir vinç gibi görünen bir alet vardı. Bu, inşa etme ve hayatta kalma mekaniklerini kökten değiştirebilir. Uzay gemisi kazası. Fragman, serinin alışıldık korku manzaralarının yanı sıra bir uzay gemisi kazası ve keşfedilmeyi bekleyen yepyeni, tehlikeli ortamları da gösterdi. Forest üç, hayatta kalma türünün sınırlarını yeniden tanımlamaya hazırlanıyor. Endnight Games, daha önce olduğu gibi oyunu erken erişimde mi yoksa tam sürüm olarak mı yayınlayacağı konusunda net bir açıklama yapmadı. Çıkış tarihi ve platformlar da şimdilik bilinmiyor ancak P C için geleceği kesin. Siz bu kökten değişikliğe ne diyorsunuz? Forest üçün bilim kurgu elementleri hayatta kalma deneyimini daha mı iyi yapar yoksa serinin ruhunu bozar mı? Yorumlarda düşüncelerinizi benimle paylaşın.